Keşke onun için bir şey yapabilsek abla.
Ne yapabiliriz?
Düşün. Bir yolu olmalı.
Bu saatte elektrik hiç gitmezdi. Pa- Parvati?
Abla?
Parvati?
Samrat,
Baba,
ışıklara ne oldu?
ben de anlamadım. Birdenbire oldu.
Bulabilecek misin?
Galiba hayır.
Kim var orada?
Sen de kimsin? Konuş, cevap ver, kimsin dedim.
Kim var orada? Cevap ver.
Kimsin? Çık ortaya.
Baylar, bayanlar, yaşlılar, çocuklar, Ranavat Malikanesinde kukla gösterimiz başlıyor. Hoş geldiniz. <laughs>
Siz şimdi gösteriye gidemiyorsunuz ya. O bakımdan düşündüm ki
<laughs> Teşekkürler abi. Çok teşekkür ederim. Sen benim en sevdiğim abimsin. Şey, özür dilerim.
Bu ara evin havası ne hızlı değişir oldu böyle. Artık olan bitenden haberimiz de olmuyor.
Öyle deme Mohini. Bu kez hiçbirimizin haberi yoktu.
Kardeşim, sen onun derdini anlamıyorsun. Onun kızgın olmasının nedeni başka. Çünkü evin bütün havasını başkası değiştirdi. Elinden bir şey gelmiyor. Hadi gösteri başlasın artık. Gelin. Ah.
sabahtan beri moralim bozukmuş. Biliyorum. Hepsi benim yüzümden. Onun için düşündüm de belki bu gösteri keyfini geri getirir. Gülüşünü de.
Parvati, hadi gel yanımıza otur. Çabuk ol.
Bekleme, gelmeyecek. Çünkü müzikten nefret eder. Bu yüzden de gösteriyi izlemeye gelmez. Yine de yaptığı şey seni mutlu etmeye yetmiştir. Bu onun için çok büyük bir şey.
Sizlere bir kız ve bir erkeğin aşk hikayesini anlatacağız. İşte başlıyor.
सुन लो सुन लो एक कहानी, एक तो राजा एक थी रानी। सुन लो सुन लो एक कहानी, एक तो राजा एक थी रानी। राजा जैसे सूरज दिन का चढ़ा के भाऊ घूमे फिरता। राजा जैसे सूरज दिन का चढ़ा के भाऊ घूमे फिरता। रानी नाजुक फूल के जैसी खुशबू इसकी रात की रानी। राजा चलती लोके जैसा, ओ राजा चलती लोके जैसा, मोम के जैसी थी वो रानी। सुन लो सुन लो एक कहानी, एक तो राजा एक थी रानी। सुन लो सुन लो एक कहानी, एक तो राजा एक थी रानी।
उसकी नजर उसी पे रुक गई, यूं लगा सांस भी थम सी गई। सितारे जल उठे कभी जो वो हंस पड़ी, नींदें भी उड़ गई जुगनू बन कहीं। दो जां एक होने को थी, धड़कने बस खोने को थी। अरमानों ने होठों पे दस्तक करी, एहसास की खुलने लगी कड़ी। सब कुछ तो था एक ख्वाब सा, पर ख्वाब है कब सच हुआ। एक काल से काली थी वो परी, राजा का दिल थी ले उड़ी। वो मार के हत्ता छीन झपट्टा राजा के सर थी चढ़ी। रानी देखे राजा को और परी भी देखे राजा को, रानी देखे राजा को और परी भी देखे राजा को। निर्णय की थी घड़ी ये आनी, दुखी है राजा दुखी है रानी। फंस गई ये तो प्रेम कहानी रे, फंस गई ये तो प्रेम कहानी, करे क्या राजा किसने जानी। दिल की धड़कन सुनी।